Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Eski bir sporcuyum. Aslında e, sigortacıyım. E, bir tane kızım var. E, İstanbul'da yaşıyorum. Hayata öyle devam ediyorum.
Yazmaya, yazma sürecine nasıl başladınız?
Yazmaya aslında e, biraz size komik gelecek ama ilkokuldan beri yazıyorum ben. İlk anneme Anneler Günü şiiriyle başladım. Kompozisyonlar vesaire derken aslında Fransız okulunda okudum ben. Orada e, kompozisyonlarım, Fransızca kompozisyonlarımı çok e, beğeniyordu e, hocalar. Orada da bir değişiklik yapmıştım. Giriş, gelişme ve sonuç olur ya normalde kompozisyonlarda. Ben gelişmeden başlıyordum. E, ve o zaman da Fransızcam çok iyi değildi. Fransızcası iyi olan arkadaşlarımdan çok daha fazla not alıyordum. Çünkü değişiklik yapmıştım. E, daha sonra da bunlar senelerce devam etti. Değişik e, dergilerde yazılar yazdım. E, son üç senede de biraz bu e, hobiyi fazlalaştırdım.
Benden Gidenler, Bana Gelenler kitap fikri nasıl doğdu?
Aslında bugüne kadar yazdığım bir yığın e, makale vardı. E, ve bana gelen de e, bir kısmı da e, sahibi belli, bir kısmı da sahibi belli olmayan yazılar vardı. E, aslında eğitimciyim de aynı zamanda. Özel sektörde e, satış e, ve pazarlama eğitimleri de veriyorum. Sigortacılık eğitimleri veriyorum. Bir öğrencim aslında teşvik etti beni. Hocam dedi, bir kitabınızı imzalar mısınız? Ben de birdenbire topu taça attım. E, dedim ki içimden, ya Ali kitabın yok senin. E, o kitabın olmaması biraz mahcubiyet yarattı ve bir kitap çıkartmaya karar verdim. Ve daha sonra sizlerle tanıştım. Sizler de beni teşvik ettiniz ve kitap çıktı.
Kitapta neler anlatıyorsunuz? Okura vermek istediğiniz mesaj nedir?
Aslında e, hayatın içinden çok şeyi anlattığımı düşünüyorum. Bu e, satıştan sonra e, okuyan, okuyan kişiler de beni arayarak hem kitabın çok rahat okunduğunu hem de e, her makalede kendilerinden bir parça bulduklarını söyledi. E, biraz hayatın içinden, biraz e, ders verici, biraz ders alıcı e, konuları değiniyorum. E, böyle kitap.
Kitapla ilgili gelen tepkiler nasıl?
Tepkiler şimdilik çok iyi. Özellikle puntolardan çok memnunlar. Biraz daha bizim yaşlardaki kişiler kolay okuduklarını söylüyorlar. Demin söylediğim gibi eğitici olduğunu söylüyorlar. Ben zaten kitabın tanıtımında on yaşından işte yetmiş yaşına kadar herkes okuyabilir, seksen yaşına kadar herkes okuyabilir dedim. Sahiden öyle. Bir kısmı eskileri düşünüyor. Bir kısmı da ileride yapmamaları gereken ya da yapmaları gereken E, konuları değindiğim, e, değindiğimi söylüyorlar. O konuda e, memnun kaldılar.
Yeni kitap çalışmanız var mı peki?
Var. E, maalesef bu biraz bulaşıcı. E, aynı dövme gibi demin konuştuk. E, Bu kitabın ikincisi olacak gelecek sene ama şu anda da sigortacılık sektöründe yaşadığım e, anıları yazmaya başladım. E, o kitap çıkacak üç dört ay sonra. E, bir de bir sürpriz bir kitap var. E, onu da e, aynı anda yazıyorum. O sürpriz ama.